Gate Block ile P W M nasıl oluşturulur? Ee, şimdi ona bakalım beraber. Sol alttan MOSFET alıyorum bir tane. Çalışma alanıma bırakıyorum. Bir tane D C kaynak alıyorum. Bu şekilde. Bir tane de yük alalım. Yükümüz de buraya gelsin. Bunların bağlantısını gerçekleştirelim bu şekilde. Şimdi bu kaynağım yüz volt. Direncim de on ohm olsun. Bu MOSFET'in sürülme, sürülebilmesi için bir tane P W M e, sinyaline ihtiyaç var. İki şekilde P W M sinyal oluşturabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Gate Block ile oluşturmak. En basit ve güzel çözümü. Şu sol altta şuraya gelirseniz bakın Gating Block for Switch yazıyor. Buna tıkladım, geldim. Şuraya bıraktım. Şimdi şuraya bağladım. Gate block'unu açıyorum içerisinde. Diyor ki bunun anahtarlama frekansı beş kilohertz. Ben bunu on kilohertz yapayım. Switching points. Burası önemli. P W M bloğunu ayarlamamız için bu kısmı doğru girmemiz gerekiyor. Bakın P W M bloğunu üç yüz altmış parçaya bölmüşler. üç yüz altmış parçaya. Dolayısıyla on kilohertzlik bir anahtarlama sinyalinin periyodun kaçtır? Periyodu yüz mikrosaniyedir. Bu yüz mikrosaniyeyi üç yüz altmış eşit parçaya bölmüşler. Şimdi ben yüzde ellilik bir P W M istersem o zaman sıfır ile yüz seksen arasındaki bir değer, değer girmem gerekiyor. Bakın şurası sıfır ile yüz seksen arasında girilmiş. Dolayısıyla e, P W M yüzde elli doğruluk oranına sahip bir şekilde çalışacak. Kontrol edelim ve daha sonra değerleri değiştirerek bunun nasıl değiştiğini beraber analiz edelim. Şurayı ölçmek için bu tek noktayı ölçebiliyorum. Bu şekilde bu voltmetreyle. Ee, burada şunun referansı toprak olmadığı için referansı toprak olmayan bir tane bloğu voltmetre ile ölçebiliyorum. Dolayısıyla şunu aldım. İsmini gate olarak değiştiriyorum. Evet, şuradan da şunun da gerilimini ölçelim. Aşağı bir tane toprak takalım. Takmasak da çalışır, sorun olmaz. Simülasyonumuzu çalıştıralım. Şimdi çıkış, e, önce gate'e bakalım. Gate'e aldım. Altına da gerilime bakalım. Yük gerilimine. Ee, şu an bir şey görünmüyor. Dolayısıyla biraz daha simülasyona zoom yapalım. Her defasında şöyle şu şekilde zoom yapmak yorucu olabiliyor. Çünkü sürekli olarak simülasyonu çalıştırıyoruz. Her defasında zoom yapmak yorucu olabiliyor. O yüzden en baştan böyle dalgalarınız düzgünse simülasyon kontrolden bunu güzel bir noktaya ayarlarsanız, mesela benim periyodum yüz mikrosaniye, ben üç periyot görsem yeterli. O zaman bunu üç yüz mikro. Mikro yazmak için U yazıyorum.
Ve bunu da sıfırdan başlatırsam üç periyodu göreceğim. Bakın üç periyodu görüyorum. Şimdi sıfır ile yüz seksen arasında yani yüzde elli P W M'e sahip demiştik. Bakalım yüzde elli P W M mi? Evet. Bakın başladığı nokta şurası dersek P W M'in bittiği nokta da aşağı yukarı şurası. Yalnız burada e, size bir güzel özellik göstereceğim. Bakın burada simülasyon e, yavaşça yükseliyor dalga şekli. Oysa ben burada dalga şeklinin hızlı yükselmesini bekliyorum. Çünkü ben P W M sinyalini verdiğim an hızlı bir şekilde P W M sinyali yükselir. Düşerken de hızlı bir şekilde düşer. Fakat simülasyon yavaş reaksiyon veriyor. Bunu hızlandırmanın ve güzelleştirmenin yolu şu. Simülasyon kontrole geliyorum. Time step var. Şu an aşağı yukarı on mikroda. Ben bunu bir mikro yaparsam bakın biraz daha iyileştiğini göreceksiniz. Gördünüz mü? Dalga şekli normale döndü. Hala biraz daha iyileştirilebilir. Bunu on mikro, bir mikro değil de yüz nano yapıyorum. Evet, şu an çok güzel bir dalga şeklim var. Bakın dalga e, P W M şuradan başlamış şuraya kadar. Burası benim periyodum. P W M'in doluluğu da burası. Periyodumu ölçeyim. Bakalım kaç mikroymuş. Bakın şu delta iki probe arasında ölçüm noktası arasındaki değeri verirdi. Dikkat ederseniz şurayla oynadığımda orası değişiyor. Aşağı yukarı yüz mikro burası. yüz mikro. Şuraya gelelim. Bakın ne oldu? elli mikro. Demek ki ben yüzde elli doluluk oranıyla çalışıyorum. Bunları kapatalım. Gate sinyalim geldiğinde anahtar iletime giriyor. Anahtar iletime girince de direnç üzerinde yüz voltluk gerilim oluşuyor. Sinyali kestiğim zaman ise anahtar kesimde olduğundan direnç üzerinde bir gerilim yok. Dolayısıyla şunu da rengini değiştirelim. Ben P W M sinyalimi kontrol ederek switch üzerindeki gerilimi kontrol edebiliyorum. Peki bunu değiştirelim. Mesela sıfır ile otuz derece arasında bir değeri de değiştirirsem o zaman P W M doluluk oranı düşmesini bekliyorum. Bakın otuz dereceye düştü. Yani şunun şurası tamamen üç yüz altmış derece, şurası otuz derece. E, denklemi ise basit şu şekilde e, çözebilirsiniz. Şu şekilde çözebilirsiniz. E, üç yüz altmış çarpı periyot bölü e, senin değerin. Şimdi benim değerim üç yüz altmış. Benim periyodum yüz mikrosaniyeydi. O halde yüzde on e, ben bunu otuz altı yaparsam ne oluyormuş? otuz altı. Pardon, bunun denklemini hatalı verdim. Şöyle. Periyot bölü üç yüz altmış çarpı alfa. Evet, doğru olan bu. Şimdi ben periyodum yüz mikrosaniye. üç yüz altmış. Ben buraya otuz altı mikrosaniye girersem, otuz altı derece girersem ne olur? on çıkar değil mi? Yani ya yüzde onluk bir doluluk oranına sahip olmuş olurum. Kontrol edelim beraber. Şunun değerini otuz altıya düşürüyorum. Çalıştırdım. Bakın yüzde onluk bir doluluk oranına sahip oldum. yüzde elli bir doluluk oranına sahip olmak için şurayı yüz seksen yaparsam yüz seksen bölü üç yüz altmış iki yapar. yüz bölü iki elli. elli olur. Dolayısıyla şu denklemi kullanarak istediğiniz doluluk oranını hızlı bir şekilde şuradan ayarlayabilirsiniz. Mesela e, şurayı iki yüz elli yaparsak P W M'in doluluk oranının bayağı yükselmesini bekliyorum. Bakın iki yüz elli yaptım. Oldukça yükseldi. Dolayısıyla Gate Block ile P W M oluşturmak ve ayarlarını yapmak bu şekildeydi.